Samsun'un Tekkeköy ilçesi Balcalı Mahallesi Çanakçı mevkiinde yer alan cami için Büyükşehir Belediyesi tarafından verilen yıkım kararı sonrası mahalle sakinleri isyan etti. Yıkılması planlanan cami önünde toplanan vatandaşlar yaklaşık otuz yıldır kullandıkları caminin yıkılmaması için gerekirse dava açacaklarını ifade etti.
Cami bizim dedemiz, nenemiz, ebemiz, canımız, ciğerimiz.
Çıplak ayakla çarıkla yaptılar.
Bu yalayanak gezdik de biz bu camiyi buraya yaptık. Hepimizin muhtarında, Balcalı muhtarında hep burada ölüleri var. Hepimizin ölüsü bir. Yani bu caminin yıkılamayacak Allah'ın izniyle.
Yaklaşık iki yüz metre ileride yapılan yeni mahalle camisi dolayısıyla yıkım kararı alınan camide kapının zorlanarak açıldığı, elektrik sayacının söküldüğü ve imam başlığıyla cübbesinin dolaptan çalındığını öne süren Çanakçı sakinleri caminin yıkık dökük olduğu, kullanılamaz durumda bulunduğu iddialarına tepki gösterdi.
Biz ışıkları yakmaya çalışıyoruz. Onlar ışıkları söndürüyor. Çok garip şey bunlar. Bunların olmaması lazım. Büyükşehir Belediyesi'nden bunu bizzat özellikle rica ediyoruz.
Gördüğünüz gibi namaz kılınabilir durumda.
Hı hı.
Harabe değil yani.
Mahalle sakinleri adına açıklamada bulunan Nihat Güroğlu caminin kendileri için önemli olduğunu söyledi.
Biz caminin yıkılmasına karşıyız. seksen yıldır e, camimiz e, işte dedelerimiz yapmış burayı. Biz yıkılmasını istemiyoruz. Bayramlarda işte vatandaş geliyor, namazını kılıyor burada. E, işte duasını yapıyor mezarlıkta. E, kimseye bir zararı yok bu mezarlığı camimizin. E, yıkılmamasını istiyoruz.